Şimdi dünya gıda krizinin eşiğinde mi konuşacağız. Konuklarımızı hemen tanıtalım. Ziraat Odaları İstanbul İl Koordinasyon Kurul Başkanı Ömer Demir. Sayın Demir, hoş geldiniz yayınımıza.
Çok teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum Meltem Hanım.
Teşekkür ediyorum. Türkiye Tohumcular Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Savaş Akcan da bizimle. Sayın Akcan, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum size.
Teşekkür ediyorum. Sayın Akcan, hemen sizinle başlayalım. Dünyada on haftalık buğday mı kaldı? Dünya bir tahıl krizine mi gidiyor diye.
Valla bu rezervlerin hangi metotlarla araştırıldığına bakmak lazım ama şu anda biz kendi ülkemizden bahsettiğimiz zaman şu anda bizim buğday rezervlerimize ilgili bir sıkıntı gözükmemekte. Zaten iki hafta, üç hafta sonra da Türkiye'de buğday hasatı yavaş yavaş farklı bölgelerden başlayacaktır. Dolayısıyla şu anda on haftalık buğday stoğumuz kaldı gibi bilgi Türkiye Tohumcular Birliği kaynaklarında maalesef yani şu anda öyle bilgimiz yok bizim. Bu birazcık e, dikkatleri çekme e, hesabı gibi geldi bana açıkçası. Evet, ortada bir sıkıntılı durum söz konusu. Buğday üretiminde geçen seneden kaynaklı, geçen senedeki iklimsel e, nedenlerle üretim değerlerindeki düşüş, peşinden e, Rusya-Ukrayna arasında yaşanan bu sıkıntılı durum neticesinde buğday üretiminde bir sıkıntı olduğu gerçek. E, lakin yani Türkiye, dünya on haftalık buğdayı kaldı sözü açıkçası benim için çok iddialı bir söz olarak dikkat çekiyor.
Peki. Sayın Demir, hemen size soralım. E, Türkiye'nin tahıl ihtiyacı var mı? Buğdayda kendi kendimize yetiyor muyuz? Türkiye'nin ithal ettiği buğday kendi ihtiyacımız için mi, yoksa hani bisküvi ve makarna gibi ihraç ettiği ürün kalemleri için mi?
Evet Sayın Başkan'a biz de katılıyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Ülkemizde bizim bu yıl herhangi bir buğday sıkıntısı olmaz. Yeterli buğdayımız var. Ancak dünyada yaşanan olayları baz alırsak, dünyada görülmemiş büyük bir gıda savaşıyla karşı karşıya kalacağız. Bu kesin. Bununla ilgili dünya yeniden tarımla ilgili bir reform yapmak zorunda. Aksi takdirde büyük savaş kaçınılmazsızın bir iki yıl sonra önümüze gelecek. Pandemi, savaş, kuraklık, biz bunları daha yaşamaya, neticelerini görmeye yeni yeni başlıyoruz. Önlem alınmazsa, yeterli mücadele verilmezse dünyadaki gelişmiş ülkeler birbirine gıda için savaş edecek, savaş. Gelelim biz bizim ülkemize. Biz elbette ki Rusya'dan, Ukrayna'dan ithal ettiğimiz son yaklaşık sekiz nokta sekiz milyon ton Hububatı ihtiyacımızdan ithal etmedik. Bizim ülkemizde sanayicimiz özellikle bu konuda başarılı, ithal edilen hububatı makarna, bisküvi ve kaliteli ürünler mamul haline getirip diğer ülkelere ihracat yapıyorlar. Fakat savaştan dolayı bizim ithal ettiğimiz Ukrayna ve Rusya'dan hububatı almakta zorlanıldığı özel sektör ne yaptı? İç piyasaya yönelmek zorunda kaldı. Ondan da dolayı bir takım fiyatlar artışa doğru gitti. Biz bu mevcut olan bu yılı yeterli derecede köylüyü ve çiftçiyi destekleyemezsek gelecek yıl bu sıkıntıyı biz de çekmeye başlayacağız. Dağı taşı ekemezsek, ekilmedik bir parça arazi bırakmazsak bu işi başaramayız. Neden? Şu anda bu iş bizden ibaret değil. Dünya gıdanın savaşına doğru adım adım gidiyor. Ama onlar da on haftalık kalmış, beş haftalık kalmış, onların kendi bilecekleri, kendi ifadeleri. Bizim bugün sıkıntımız yok ama yarın olmaması için ülkemizde yeniden tarım seferberliği ilan etmek zorundayız. Köylü çiftçi her geçen gün yaşanan zorluklardan, çiftçilikten ayrılmak zorunda kalıyor. Özellikle genç kardeşlerimizi, genç çiftçilerimizi tarıma yönlendirecek, üretime yönlendirecek yeni plan programları acilen hayata geçirmek zorundayız.
Evet, gıda kıtlığının eşiğine gelmemek için mutlaka bir önlem alınması gerektiğini söylüyorsunuz.
Ne yapmak lazım?
Sayın Akcan, sizinle devam edelim. Şimdi Çin büyük miktarda buğday stokladı. Hindistan ihracatı durdurdu. Sizce bunun sebebi nedir?
Şimdi e, Meltem Hanım, öncelikle dünya hakikaten bu pandemi neticesinde gördü ki silahlar ya da siyasi sebepler değil, e, savaşların belki de güç gösterilerinin en büyük e, kıymeti gıda olacaktır. Bu noktada artık dünya tamamen herkes hemfikir. Dolayısıyla ülkeler bağımsızlıklarını temin etmek için gıda bağımsızlığının birinci sırada olduğunu farkındalar. Kimse, hiçbir ülke başka bir ülkeye gıda noktasında bağımlı kalmamak adına sürekli B planları, C planları, D planları geliştirmekte. Ve e, bizde de bir söz var, eve lazım olan komşuya haramdır diye. Kendi kullanacağı stoğu tutup önce kendi vatandaşını, kendi ülkesinde yaşayanların gıdasını, gıda güvenliğini garantiye alıp daha sonra fazlası olur ise ihraç etme yoluna gidiyorlar ve e, Hindistan'ın bugün buğday ihracatını durdurması, önümüzdeki süreçte dünyada buğday üretiminde bir sıkıntı olursa kendisinin bir sıkıntıya girmemesinin e, beklentisi veya hazırlığı diyelim. Çin'de keza ürettiği yetmediği için kendi vatandaşını beslemeye mümkün olduğu kadar dışarıdan şu an bulabiliyorum. Bulabildiğim süre içerisinde mümkün olduğu kadar alayım ve stoklayayım. Sonuçta buğday uzun zamanlar stoklanabilen ve ambarlarda saklanabilen bir ürün ve insanın şu an için temel besin maddelerin belki birincisi olmakta. Bu noktada e, Türkiye de aynı minvalde hareket etmekte. yirmi milyon, yirmi, yirmi buçuk milyon ton gibi bir bizim ülkemizin kendi vatandaşımız için buğday ihtiyacı var yıllık. Ve bunun biz geçen sene bir nebze altında kaldık ama dediğim gibi iklimsel sebepler ve pandemi etkisi çok fazlaydı. Bu sene e, bu üretim maliyetlerindeki iniş çıkışlarla beraber yine de biz e, bu ülkemize gerekli olan yirmi milyon ton buğdayın üstüne çıkacak, yaklaşacak üretimi yapma peşindeyiz ve Allah'tan bu sene e, Rabbim yüzümüze güldü. Yağmurlar, hava durumu bir nebze bizi umutlandırdı. Önümüzdeki günlerde zaten Türkiye buğday üretim rekoltesini açıklar.
Evet.
Ee, İnşallah beklenen sonuçları alırız diye düşünüyorum.
Sayın Demir, şimdi Çin'in e, stokladığını söyledik aslında e, buğdayı. Şimdi Hindistan'ın da tavrı netti. Siz de bir önlem alınması gerektiğini özellikle de vurguladınız. Peki tarım seferberliği diye de bir cümle kurdunuz, ifade ettiniz. Bunu biraz açabilir misiniz? Nasıl yapılmalı ve Türkiye'nin tavrı nasıl olmalı? Şimdi biz gıda krizinin eşiğinde miyiz? Sizin ifade ettiğiniz yorumlara göre kapıda diyorsunuz. Nasıl bir önlem almalıyız?
Öncelikle Sayın Akcan'a teşekkür ediyorum. Önemli konulara temas etti. Böyle doğru bilgiler oldu mu netice de alıyoruz. Bakınız Meltem Hanım, hiç kaçarı yok. Yan tarafta komşunun evinde yangın varsa senin onda etkilenmeme şansı yok. Biz bu yangından etkileneceğiz. Bu yıl etkilenmezsek gelecek yıl etkileneceğiz. Acilen tarım seferberliğini hayata geçirmek zorundayız. Devletimiz mazotun vergisini çiftçiden bu yıl almasın. Gübreyi yarı yarıya sübvanse yapsın. Bakın bir yıllık yapalım bunu. Gelin bu yaklaşık ihtiyacımız olan yirmi bir, yirmi bir buçuk, yirmi iki milyon ton hububatı elli milyon tona çıkaracak topraklarımız var. Yerin bununla ilgili ilgili kurum ve kuruluşlar bir daha oturup acilen bir planlama daha yapsınlar. Bakın bu ülkede eğer biz gıda sıkıntısı yaşarsak kimsenin özgürlüğü de falan kalmaz, kimse de rahat hareket edemez.
İş adamları bir araya gelsin. Bu yıl para kazanma yılını bir kenara koysunlar. Ülkeyi hesap etsinler. Para kazanmadan bir seferde tarıma destek versinler. Verenler var, Allah razı olsun. Sayısı artsın. Biz aç kalırsak bizim savaşımız, bizim İHA'mızın da büyük kıymeti olmaz. Bu ülkede nasıl SİHA'lar, İHA'lar o kadar önemliyse tarım da o kadar önemlidir. Bu ülkede Milli Savunma Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı ne kadar önemliyse tarım o kadar önemlidir. Tarımda milli seferberlik ilan edemezsek bir yıl sonra, iki yıl sonra bu yangın dünyayı saracak, hiç kaçınılmazsız. Gelin bu insanların ham maddelerini bu yıl olsun, vergilerini biz karşılayalım. Büyük bir devletiz. Sayın Cumhurbaşkanımıza, ilgililere sesleniyorum. Tarihe geçin, tarihe, kitaplara geçin. Kurtaralım bu başımıza gelecek büyük felaketten. Hatta biz böyle bir plan program çalışma yaparsak gelecek büyük felaketi fırsata çevirecek topraklarımız, alanlarımız var. Dağı taşı ekmek zorundayız. Ekilmedik bir parça alan bırakmamak zorundayız. Seferberlik ilan etmek zorundayız. Eyvah, para etmeyecek. Köprüden önceki son çıkıştayız.
Mutlaka önlem alınması gerekiyor diyorsunuz. Tarımda seferberlik ilan edilsin diye de vurguluyorsunuz. Şimdi dünyada buğday, buğday stoklarının yetersizliğinden söz ediliyor. Ukrayna'da limanda bekleyen tonlarca da buğday bulunuyor. Buğdaydaki bu durum Türkiye'yi etkiler mi?
Hiç, hiç kaçınılmazsız. Bakın biz yanı başımızda komşularla alışveriş ediyoruz. Etmek zorundayız. Ondaki sıkıntı bizi etkilemesi hemen yanı başındaki komşuyu etkileyecek. Onunla birlikte bizi etkileyecek. Bakın bizim hiç yok sıkıntısı olmayan ayçiçek yağıyla ilgili neler çıktı başımıza. Var olan ayçiçek yağını ufak bir operasyonla, algıyla yok ettiler. Milleti marketlere sevk ettiler. Kötü niyetliler de çalışıyor. Bakın bu sıkıntı dünyada genişledikçe kötü niyetli insanlar duracak mı? Onlar yine devam edecek. Biz önümüzü kışa göre hesap etmek zorundayız. Yaz geldiyse Allah bereket versin. Bak bu sıkıntıyı yaşayacağız. Bunun siyaseti olmaz. Bunun herhangi bir düşüncesi olmaz. Muhalefeti, iktidarı birlik olmak zorundayız. Yoksa kimse çıkıp miting yapamaz. Açsa toplum kimse özgür yaşayamaz. Önlem almak zorundayız. Tarımı her zamankinden daha fazla desteklemek zorundayız. Süte iki gün önce zam yapıp iki gün sonra yeme zam yaparsak bu kısır döngüde tarım ve hayvancılığı yapamayız. Seferberliğe ihtiyacımız var, birliğe ihtiyacımız var, kardeşliğe ihtiyacımız var.
Evet.
Meltem Hanım, müsaadenizle.
Sayın Akçan, sizinle devam edelim. Şimdi zaman zaman gündeme geliyor. Türkiye tohumda dışa bağımlı, kendi tohumunu üretemiyor diye. Şimdi bu tip şehir efsaneleri nereden çıkıyor? Türkiye'nin önemli bir tohum ülkesi olduğu neden bilinmiyor vatandaşlar arasında?
Vallahi burada kara propaganda hakikaten ciddi e, bir hüviyet kazanmış halde. Bilhassa sosyal medyada Türkiye aleyhinde çıkartılan, bilhassa tohum üretimimizle ilgili ortaya atılan e, yanlış propagandalar Türk vatandaşının, Türk halkının, Türk çiftçisine, Türk tohumcusuna güvenliğini sarsmakla ciddi bir başarı elde ediyorlar ki bu da bizim baktığımız yerden e, emperyalist düzenin bir e, hareketi, bir uzantısı. Şu anda bu ülkenin tohumculuk sektöründe Türk tarımının kendi tohumunun yetersizliğiyle ilgili hiçbir şey söz konusu değil ve tamamen kendimize yetebilir bir tohumculuk anlayışımız var. Fakat tohumculuk dediğiniz zaman tohumculuk sadece üç dört çeşit ürünle, beş altı çeşit tohumla yürüyen bir sektör değil. Çünkü ürünlerde çeşitlilik söz, söz konusu. Vatandaş ürün çeşitliliğini aradığı zaman, örnek vermek için söylüyorum, domateste açık pembe, koyu pembe, hafif kırmızı olsun, iriliği şöyle olsun, rengi böyle olsun, kokusu şöyle olsun dediği zaman bu çeşitliliğe giriyor. Dolayısıyla bu çeşitlilik içerisinde üretici de farklı çeşitleri tarlasına ekiyor ve farklı çeşit tohumları kullanmak durumunda kalıyor.
Evet.
Burada biz seksen ülkeye tohum ithal, seksen ülkeden tohum ithal ederken biz seksen ülkeye tohum ihraç ediyoruz. Bizde olan çeşitleri diğer ülkelere satıyoruz, ticaret yapıyoruz. Bizde olmayıp da onlarda olan çeşitleri de onlardan satın alıyoruz. Bu bir alışveriş, ticaretin e, dengesi. Size net bir rakam ifade edeyim. bir milyar dolarlık bir tohum pazarından bahsetmek gerekiyorsa Türkiye'de, bunun içerisinde iki yüz on milyon dolarlık ithalat, yüz doksan milyon dolarlık ihracat var. Yani bir milyarın içerisinde iki yüz on milyon dolar ithalat, yüz doksan milyonluk ihracat. Burada evet, dış ticarete baktığınız zaman küçük bir yüzde sekiz buçuk, yüzde dokuzluk bir açık gözükmekte ama kendine yeterlilik yok denmesi açıkçası haksızlık olmakta.
Sizin bu bahsettiğiniz rakamlara rağmen aslında ithalata eleştiriler de eksilmiyor.
Bu ithalatı da, bu ithalata, ithalat eleştiriler eksilmiyor ama de tekrar söylüyorum. E, vatandaş eğer ürün çeşitliliğinde kendi çeşitleri, kendi milli çeşitleri haricinde çeşitlerin ürününü tercih ettiği zaman çiftçi de talep arz dengesinden bu talebi karşılamak için o ürünü pazara arz etmeye çalışıyor. Dolayısıyla o ürünün tohumunu kullanmakta. Bir de dünya entegrasyonunda bu ülke aynı zamanda çok ciddi bir yaş sebze meyve ihracatçısı. Dünya ihracat pazarında diğer ülke vatandaşların istediği ürünleri bu ülkede biz üretip onları ihraç ediyoruz. Bu üretimden para kazanıyoruz. Yani geçen gün bizim e, Türkiye Tohumcular Birliği bünyesindeki bitki ıslahçı arkadaşlarımız milli çeşitlerimizi geliştirmek için ciddi, ciddi çalışmalar yapmakta. Lakin bu bir süreçtir. bin dokuz yüz seksenlerde başlamış bir Türkiye tohumculuğundan bahsediyoruz ve kırk yılda geldiğimiz nokta Kendine yetebilirliği tamamen tesis etmiş ki bu her zaman böyleydi. Ama dünya pazarında ürün satma noktasında talep arz dengesini sağlamak için çeşit e, bolluğu noktasında evet ithalatımız var, ihracatımız var. Kendine yeterlilik yok dediğiniz zaman bu şu anlıyorum ben. Eğer biz dışarıdan tohum alamazsak bu ülkede üretim yapamayacağız ve vatandaşımız açlığa, kıtlığa düşecek. Bu kesinlikle söz konusu değil.
Evet.
Ayrıca, ayrıca şu anki yaşadığımız süreç içerisinde dikkat çekmek istediğim bir konu, iklimsel veya toprak yapısı hüviyetinde ürünlerde kıtlık olacağını, kıtlık olduğunu iddia etmek çok e, adilane olmadığı kanısındayım ben. Burada şöyle bir durum söz konusu. Bu ekonomik kriz neticesinde dünyanın yaşadığı global bir kriz var. Bu neticede üretim maliyetleri arttı. Ve üreticilerin bu maliyetlerle mücadelesi zor duruma düştü. Vatandaşın da açıkçası bu üretim maliyetleriyle ortaya çıkan pazar fiyatlarında ürüne ulaşımı zorlaştı. Dolayısıyla burada kıtlık kelimesini biraz daha dikkatli kullanmak durumundayız. Bence burada e, maliyetlerin artmasından dolayı tüketimin zora gireceği, tüketim kanallarının sıkıntıya gireceği, evet bir noktadayız ve ama ben bunu tekrar söylüyorum, böyle yıllara sari devam edecek bir süreç olmadığını, sizin haberinizin başında da aynı konu işlendi.
Bir eşikteyiz diyorsunuz.
Bu bir dönemsel bir kriz olduğunu ve Sayın Başkanımın da söylediği gibi bunu bizlerin, devletimizin bir tarım seferberliğiyle aşabileceğine inancım benim yüksek. Biz özel sektör tohumcuları olarak ve e, üreticiler olarak bu seferberlikte her zaman varız ve her zaman üstümüze düşen görevi fazlasıyla yapmaya hazırız zaten. Bundan kimsenin şüphesi olmasın ve vatandaşımıza rahat olsun. Biz Türkiye'yi sağlıklı ve sürdürülebilir bir şekilde tohum tedariğinde sürdürülebilirliği sağlayacak durumdayız ve kimsenin bu noktada en ufak şüphesi olmasın lütfen. Kara propagandalara da müsaade etmeyelim.
Evet. Sayın Demir, size de son sorumuzu soruyorum. Türkiye'nin tohum ihtiyacı yok dedik. Peki verimliliğimiz ne oranda bizim?
Ben öncelikle Sayın Akçan'ı takip ediyorum. Tohum konusunda ciddi çalışıyorlar. Çalışmalarının artarak devamını talep ediyoruz. Ekiplerine de arkadaşlarına teşekkür ediyorum. Bakın biraz önce e, Sayın Başkan da ifade etti. Bakın benim bu anlattığım, okudum veya birinden dinlediğim olay değil. Ben haftanın beş günü köylüyle, çiftçiyle beraberim. Benim işim de bu. Ben onların sesini aktarıyorum. Onların feryadı figanını aktarıyorum. Mevcut artışlar girdilerin yükselmesiyle biz sıkıntı yaşayacağız ve dünya büyük sıkıntı yaşayacak. Biz bundan en az nasıl etkilenelim? Onun uğraşındayım. Bakın bir köylü bir çiftçi. Sektörden ayrıldıktan sonra yüzde doksan beşi daha geriye dönmüyor. Bugün gençlerimiz, köyde çalışan gençlerimiz fabrikaya gidip asgari ücretle çalışmayı kabul ediyorsa bizde bir sıkıntı var. Bu sıkıntının üst
Mutlaka şartlar iyileştirilmeli diyorsunuz.
Tabii bu sıkıntının üstünü örtmek yerine buna çözüm getirmek zorundayız. Biz büyük bir devletiz. Bunu çok rahat başarabiliriz.
Peki. Sayın Demir, Sayın Akçan, çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun. İyi yayınlar diliyoruz.